Cezaevlerinin çok fazla dolduğunu ve bir toplumsal barışa ihtiyaç bulunduğuna dile getiriyordu. Ve geçmişte verilen cezaların büyük bölümünün de bugün hapiste olan, yani FETÖ nedeniyle tutuklu olanlar tarafından verildiğini, dolayısıyla bunun yeniden ele alınması gerektiğini belirterek 5 yıllık bir blok indirim süresi hani öngördü bütün cezalardan. Yani cezaya tabi hüküm kaç yıl seçti. Şimdi buna ama Adalet ve Kalkınma Partisi çok sıcak bakmadı. Bunun ilk önce birinci pakette olup olmayacağı tartışma konusuydu. Birinci paket infaz düzenlemesini kapsamadı. Onun dışına çıkartıldı. İkinci pakette getirileceği belirtildi ama Adalet ve Kalkınma Partisi o dönemde MHP'nin bu teklifine hiç olumlu ve sıcak bakmadı. Hatta Anayasa Mahkemesi'nde dönüp başlama affına dönüşeceğini bile ifade etti. Fakat aradan geçen zaman içerisinde Milliyetçi Hareket Partisi de meclise sunmuş olduğu bu teklifiyle geri çekti ve o dönemde Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli biz bunu geri çekiyoruz ama donduruyoruz. Yani onu vazgeçmiş değiliz. Bundan kesinlikle geri adım atmış değiliz ama donduruyoruz diyerekten bir tarafta bıraktı. Fakat bu dönemde ilginç bir gelişme yaşandı işte son dönemde ve Adalet ve Kalkınma Partisi MHP'nin teklifini de, yani o 5 yıllık indirim teklifini de ikinci pakette getirmek için hazırlık yaptı, infaz düzenlemesinin içerisine koymaya karar verdi. Ve bu ne getiriyor dersek, bu şunu getiriyor. Yani belirli bir tarihe kadar olan suçlarda veya belirli bir tarihe kadar ceza almış, hüküm almış kişiler o tarihten önceki suçlarına ilişkin cezalarında 5 yıllık bir indirim yapılıyor. Yani cezaya tabi sürelerinde 5 yıllık bir indirim yapılıyor. Diyelim ki 10 yıllık bir ceza aldıysa onun 5 yılı düşüyor. Geri kalan 5 yıl üzerinden diğer işlemler yapılıyor. Ve Milliyetçi Hareket Partisi bunun için de süre de belirlemişti. 2018 tarihine hedef almıştı. Yani 19 Mayıs 2018 tarihinden önce işlenmiş suçlar açısından ele alıyordu. Şimdi anladığımız kadarıyla veya aktarıldığına göre Adalet ve Kalkınma Partisi bunu yeniden düzenliyor. Yani 19 Mayıs 2018'e biraz daha yakın bir tarihe çekiyor. Ondan sonra, ondan önceki suçları kapsama alıyor. Ama bununla birlikte kendi düzenlemesini de getiriyor. Peki bunu bir toplumsal tespit üzerine gündeme getiriyor MHP. Bir toplumsal ihtiyaç bunu okuduğunu anlıyoruz. Partinin nedir onu dair belirtmemiz. Şöyle dün Sayın Fethi Yıldız'la konuşurken ki kendisi Milliyetçi Hareket Partisi Hukuk İşlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve onun ifadesi daha iyi anlatıyor. Diyor ki bu cezaların ağırlıklı bölümü bugün hakimlik ve savcılık mesleğinden atılmış, FETÖ nedeniyle tutuklanan ve yargılanan ve ceza almış kişiler tarafından da verildi. Toplumun barışması, yaralarımız sağlayıp tedavi edilmesi gerekir. Uyuşturucu baronu ile torbacı Şanlıurfalı çocuğa aynı cezayı vermemek gerekir. Dolayısıyla burada bir toplumsal barışın sağlanması gerekir diyerek MHP aslında beklentisini söylüyor. Ama burada asıl önemli olan şu, 200 bin, 220 bin civarı olan cezaevi kapasitesinin bugün 300 bini aşmış olması, yani 100 binlik bir fark fazlalık olması ve bu kapasitenin artık taşınamıyor duruma gelmesi. Zaten Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yeni hazırladığı teklifin ana teması da bundan oluşuyor. Yine yazınızda detaylarını anlatmışsınız Muharrem Sarıkaya. Taslağın içinde neler var onlara da biraz değinelim. Toplumsal barış meselesinden bahsettiniz ama bir örnek üzerinden de uygulama anlatıyorsunuz orada. Bu taslakla neler getiriliyor diye. Bunları da biraz dinleyelim. İstersen sonra işin hukuki boyutunu soracağız. Doktor Avukat Rezine çok kısa öğretiyor. Evet, çok kısa hemen anlatayım ki mevcut durumda cezanın 3'te 2'sinin infaz kurumunda geçirilme sorumluluğu var. Yani 12 yıllık bir ceza aldıysa onun 8 yılı zorunlu olarak kalması gerekiyor. Ondan bir yılda denetimli serbestlikten düştüğü için 7 yıl hapis cezası olarak çekiyordu. Yani yeni uygulama burada. Ama hükümetin hazırlamış olduğu taslak teklifte iki uygulama getiriliyor. Bunun hangisini tercih edileceği şu an için bilinmiyor. Ve bunlardan bir tanesi 1/2 oranında cezanın indirilmesi. Geri kalanı da 5'te 1'inin zorunlu olarak yatırıldı, pardon 4'te 3'ünün yatırıldı, 5'te 1'inin çekilme affa uğraması veya indirime uğraması, af demeyelim bu böyle yanlış bir ifade. 5'te 1'inin indirime uğraması, onun üzerine de bir yıllık şu an uygulanan denetimli serbestliğin 2 yıla çıkartılması. Örnek üzerinden gidersek, yine 12 yıl üzerinden gidersek, eğer birinci uygulama tercih edilirse 6 yıl hapiste kalma sorumluluğu var. Orada bir infaz indirimi öngörülmüyor. Pardon, orada bir denetimli serbestlik indirimi söz konusu değil. Ama eğer ki 5'te 1 veya 4'te 3 yatma zorunluluğu olarak uygulanırsa burada da 12 yılın önce 5'te 1'ini alması gerekiyor ki bu ortalama olaraktan 2,5 yıl kadar süreye denk geliyor. O 9,5 yıla düşüyor. Artı 2 yılda denetimli serbestlik getirildiği için ceza süresi yaklaşık işte 7,5 yıl veya 7 yıla yakındır süre hapiste kalması gerekiyor. Yani birinci uygulamayla ikinci uygulamanın 12 yıllık bir cezadaki farkı bir yıllık daha fazla hapse öngörüyor. Eğer %50 uygularsa 6 yıl yatacak, yarısı 12 yıl üzerinden, ama 5'te 1 Oranında veya 4'te 3 diye nitelendirdiğimiz yatma zorunluluğu oranında uygulanırsa da 7,5 yıl kadar bir süreye denk geliyor. Burada yalnız bir şey daha getiriyor. İkinci uygulamadaki ağırlıkla özelinde durulan nokta o. Herhangi bir şekilde ceza almış kişiler o cezayı çekmeden veya hiçbir şekilde hapishane yüzü görmeden salıveriliyordu. Dolayısıyla bunda özellikle 4 yıllık bir ceza aldıysa veya 6 yıl 8 yıla kadar olan cezalarda çoğunlukla yarı açık cezaevini görüp gidiyordu. 4 yıl almışsa hiç cezaevi yüzü görmüyordu çünkü 3'te 2'sini çekmek zorunda kalıyordu. 3'te 1'i zaten şeydi, 3 yıl aydı. 2 yılda zaten bir şekilde iyi halden ve denetimli serbestlikten düşüyordu. Geri kalan bir yılı da yarı açık cezaevinde hiç cezasını çekmeden salıveriliyordu. Elliçe bu yeni getirilen sistem, eğer ki birisi suç işlediyse hiç hapishaneye girmeden, mahkeme kapısından direkt salıverilme yönüne gitmeden bir uygulamaya girilmesi kararına varılmış. Dolayısıyla suç işleyenin muhakkak hapishane yüzü görebileceği bir sistem getiriliyor. Bu sistemde biraz önce söylediğim gibi o 5'te birlik indirim ama 4'te 3'ünü muhakkak cezaevinde geçirmek. Yani ise ceza süresinin 4'te 3'ünü yatma şekli. Dolayısıyla arasında yeni bir şey yok. Tüm yere bak, diğeri de infaz hakimliği getiriyor. Bir de infaz hakimliği getiriyor. İnfaz hakimliği de şu bugüne kadar uygulanan bir kurumda ama o kurumu bir türlü hayata geçirilemiyordu. O kurumu hayata geçiriyor ki bu da iyi hal indirimlerine ilişkin düzenlemede önemli bir yer tutuyor karşı. Çok teşekkür ediyorum Habertürk yazarı Mayran Kaya bu taslağı içindeki teklifi detaylandırdı bize, yazısında da değinmişti. Bu işin tabii siyasi açıdan hangi noktada bulunduğuydu ve bir taraftan da hukuki boyutunu konuşmak istiyoruz. Fakat ella deyince hukukçu doktor Vezon Epözdemir katılıyor. 360 yayını. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk, iyi yayınlar. Teşekkürler Vezan Bey size. İki sorum var. Hızlı da gitmeyi umuyorum vaktimizde doğru kullanmak adına. Birincisi nasıl bir toplumsal resim var karşımızda? Konu Ankara'nın gündeminde, toplumun da gündeminde olduğu için orada da Ankara'da da konuşuluyor. Cezaevlerindeki durum ne? Nasıl bir toplumsal resim var karşımızda? Kapı ne? Tabii bunu çok kısa sürede açıklamak mümkün değil. Bunun için nasıl bir program yapmak lazım. Ve çok daha kapsamlı ve çirkef gibi bir meşriye. Kadar halım koyla iyi bir çalışma başlatır içe yargı reformu sonrasında infaz kanunu değişikliği ki akademisyenlerden, bilim adamlarından, uygulamacılardan, başsavcılık makamlarından görüş aldı. Bu çok kıymetli saydımdı. Bu kapsamda bizden de görüş alındı. Biz yaklaşık bir düzenlemeyi 3,5-4 saat falan konuştuk üzerinde. Birkaç meslektaşımızla birlikte Mevzuat Genel Müdürü Sayın Niyazi Acar Beyefendi, Yardımcısı Mehmet Bey, çok etraflıca konuştuk. Görüş ve önerilerimizi ilettik. Sayın Bakan'a iletmek üzere paylaştık.
Dolayısıyla düzenlemenin o haline de vakıfta muttali olduk getirmek istenen düzenlemenin o haline. Bu konudaki değerlendirmemizi de kapsamlı bir şekilde ilettik Sayın Bakan'la paylaşılmak üzere. Şunu özellikle söyleyeyim, bize anlatılan ve bizim yaptığımız çalışmalarda şu çok net tartışmaya mal edemeyecek kadar aşikar. Türkiye'de evet ceza infaz hukuku temel evrensel prensibi caydırıcılık hususu ama bir diğer önemli husus da cezaların hakça, insanca, insan onuruna yaraşır şekilde çıktı infaz hukukunun evrensel prensibi de bu. Şu an bizim ceza tutuklu kapasitesi 120 bin, an itibariyle yaklaşık 300 bine yakın bizim tutuklu, hükümlü ve hüküm özgü an itibariyle ceza infaz kurumlarımızda kişi var. Dolayısıyla bu da koğuşlarda 2,5, 1'e 2,5 katlı bir kapasite aşımının söz konusu olduğunu gösteriyor. Bu yönüyle bakarsa aslında bir toplumsal ihtiyaçmış gibi görünüyor. Fakat bunun felsefesinin topluma çok iyi anlatılması lazım. Orada da etraflıca görüşlerimizi değerlendirme fırsatı bulduk. Çok da kıymetli bir imkandı bu. Orada da söyledik. Bunun felsefesinin iyi anlatılması lazım. Ne işi toplumsal bir ihtiyaç, cezanın infazının hakça, insanca, insan onuruna yaraşır şekilde infaz edilmesinin evrensel prensip olduğu için. Birinci problem bu. İkincisi Sayın Sarıkaya yazmış, çok kıymetli bir gazeteci. Ben de takip ediyorum kendisini. Çok değerli gerçekten. Fakat bizim o gün itibariyle bir kısa zamanda yakın vadede bir görüşme, bir istişare söz konusu oldu. Meslektaşlarımız da var başkaca olduğunu amacılar. Milliyetçi Hareket Partisi'nin teklifinin düzenlemene yer olacağına ilişkin bir değerlendirme yapılmadı. Yani teklif anlatılırken şöyle anlatıldı bize: şartlı salıverme 1/2'ye inilecek. Denetimi serbestlikte 3 yıla çıkacak. Bundan önceki suçlar için, yani 6 yıl ceza almış olan bir kişi katalog suçlar tek tek sayıldı. Bunlar istisna olmak kaydıyla şartlı salıverme 3 yıl, denetimi serbestlikte 3 yıla çıktığı için cezaevinde kalmamış olacak. Bir defaya mahsus olmak üzere geriye etki olarak böyle bir düzenlemenin masada olduğu söylendi. Uyuşturucu suçları, cinsel suçlar, terörle mücadele kanunu kapsamında işlenen suçlar mükerrirler, yani yeniden suç işleyenler ceza süresi içerisinde veya devlet aleyhine işlenen suçların kapsam dışı olduğu da katalog suçlar şeklinde sayma metoduyla tek tek sayılmış ve böyle bir düzenleme hedefi var. Bu bir. Çok önemli olduğu için söylüyorum. Bundan öncesi için tekraren söylüyorum. Şartlı verme 2/3'ten 1/2'ye gelecek. Denetimi serbestlikte 1 yıldan 3 yıla çıkacak. Yani 6 yıl ceza almış olan bu katalog suçlar söz konusu değilse bu infaz kanundaki değişiklik nedeniyle tahliye olanımı imkanı söz konusu olacak. Milliyetçi Hareket Partisi'nin cezanın miktarından 5 yıl düşürülmesine ilişkin teklifi orada bir tezahür bulmamıştı. Bir yansıması yoktu. Zaten kanaatimce bu bir özel af olur. Çünkü ceza miktarını direkt düşürüyor ve 3/5'e ihtiyaç var, 360'a ihtiyaç var. Türk Ceza Kanunu bu konuda açık. İkincisi şu, bundan sonrası için de infaz kanunda çok bir değişiklikler yapıyordu. Şart masalarını bundan sonrası için 2/3'ten 1/2'ye gidecek.
Denetimli serbestlik ise şartla salıverilmesi için içeride yatılacak sürenin 1 bölü 5'i olacak. Buradaki hedef de şuydu. Ceza miktarı ne olursa olsun. Geçmişe dayalı böyle bir değişiklik yapıyoruz. Sonuçları affa benzeyen bir infaz kanunu değişikliği yapıyoruz ama bundan sonra da 3 ay bile ceza alsa, cezası ertelenmemişse, hükümün açıklanması geri bırakılmamışsa cezaevinde kalsın. Yapanın yanına kâr kalıyor mantığı olmasın ve cezalar caydırıcı olsun, kadik olmasın diye iki ana tema vardı. Bu iki kapsamlı değişiklik var. Onun dışında tabii çok uzun konuşabileceğimiz ama birer cümleyle hızlı geçeyim. İnfaz hakimliği erkek pası.